Kartal kardeşini kurtarabilecek mi? Masa neye karar verecek? Büyük savaş başlıyor. Hepsi ve daha fazlası videomuzda olacak. Videoyu sonuna kadar dikkatlice izleyin dostlar. Yunus'un hayatta olduğunu haber alan Fevzi elbette Yunus'u canlı ele geçirip sorgulamak isteyecek. Bu sebepten ötürü Kartal dikkatleri üzerine çekmemek için Yunus'u öldürmeyecek. Fakat Burhan oğlunun sözünü dinlemeyerek Yunus'u kaçıracak ve oğlunun kaderini Yunus'un eline bırakmak istemeyecek. Fakat Kartal bir yolunu bulup Yunus'u teslim edecek ve Fevzi'nin neler olup bittiğini öğrenmesine yardım edecek. Elbette Fevzi yapacağı sorguda oğlunun Yunus tarafından öldürülmediğini öğrenecek. Fakat öldüren kişiyi gördüğünü öğrendiğinde derhal kamera kayıtlarına bakmak isteyecek. Kim olduğunu söylemesini isteyecek Yunus'tan ve Yunus ilk etapta Kartal'ın kardeşini hedef gösterecek olsa da Kartal olaya müdahale ederek Yunus'un konuşmamasını sağlayacaktır. Diziye yeni katılacak olan Zafer Alagöz diziye büyük bir heyecan katacak olmakla beraber dizinin seyrini tamamen değiştirecek bir isim olacak. Kartal'ın da söylediği gibi bu iş bizim bildiğimizden daha geniş bir çevreye yayılacak ve bu işin ucu mafya babalarına, hatta polise kadar dayanacak. Zafer Alagöz de bu masanın başında karar merci olarak en üst mertebedeki isim olarak karşımıza çıkacak. Fevzi ile Behzat arasındaki gerginliğin son bulmasını isteyecek olan Zafer Alagöz ortalığın karışacağını ve bu işten herkesin başının yanacağını söyleyecek. Yani dostlar sıkı durun, önümüzdeki bölümde büyük savaş başlayacak. Dizideki bir diğer detay ise elbette Nazan'ın hapisteki sevgilisi Zeynel. Hapiste bile birçok işi halledebilen güçlü bir ismin oğlu olacak. Hatta bu bölümde de Fevzi'nin söylediği gibi Oktay'ın bile babasından sonra saygı duyduğu ve korktuğu tek isim olan Zeynel ilerleyen bölümlerde daha aktif rol alacak ve gücünü gösterecek gibi gözüküyor. Nazan ve Zeynel'in mahkemesi konusunda polis her ne kadar uğraşsa da Zeynel o hapisten çıkacak ve Kartal'ın da içinde bulunacağı aksiyon dolu dakikalar yaşayacağız. Görünen köy kılavuz istemez. Nazan Kartal'a çok borçlandı ve yavaş yavaş da Kartal'dan hoşlanmaya başladı bile. İlerleyen bölümlerde Zeynel ve Kartal arasında gerilim üst safhalarda olacak. Ailesinden bir türlü yüzü gülmeyen Kartal için ise işler giderek daha da karmaşık bir hal alacak. Öncelikle babasının açtığı kumarhaneyi bir hatırlayalım dostlar. İlerleyen bölümlerde kumar işinde olan mafyalar ile Burhan arasında da sıkıntılı süreçler yaşanacak ve Kartal tekrardan bu olayların merkezinde kendisini bulacak. Bu süreçte de Kartal'a en büyük destek Nazan'dan gelecek. Bildiğiniz gibi Nazan Kartal'a bu yaptıklarını unutmam demişti. İlerleyen bölümlerde de Nazan'ın Kartal için yapacağı yardımları izleyeceğiz ve böylece Kartal Nazan aşkının da adımları atılmış olacak. Muhteşem bir dizi ve mükemmel kadrosuyla önümüzdeki bölümde de bizi bol aksiyonlu, heyecan dolu sahneler bekliyor dostlar. Siz de spoilerları ve bir sonraki bölümde neler olacağına dair bu haberleri kaçırmamak için kanalımıza abone olabilir. Daha çok analiz videosu için videomuzu beğenebilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.